YouTube. Ben Maske ve Şapka.
Şu kameramı çekeyim.
Bugün <laughs> Bugün Efe Uygaç ve pqueen beni izlemiş yayınlarında. Ne tepki verdiler? Onlara bakacağım.
Gelin gelin gelin. Beni yalnız bırakmayın.
O şekilde yani.
Ya bu sessizlik beni mahvediyor.
Olmadı. Yo, what's up YouTube? Ben Maske ve Şapka. <laughs> Goddamn right. Okay, let's go bitches.
Hareket.
Bugünkü içerik başlıkta gördüğünüz gibi beni izleyen yayıncıların bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim.
<clears throat> Oo! <laughs> Hadi bakayım. Aga çubuğuyla yeme.
Baktım bugün Efe Uygaç beni izlemiş. pqueen de beni izlemiş. Ben de onları beni izlerken izleyeceğim. Tabii ki de karşılıksız kalmayacak dedim.
Helal. <laughs> Eyvallah.
Ne tepki vermişler falan. Ben de onlara tepki vereceğim. Bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim. Bakalım neler oldu yani. Videolarım birden viral oldu. Böyle olunca da işte yayıncıların karşısına düştüm. Beni izlemişler. Ben de onları izleyeceğim.
Ya benimkiler attılar ya.
<laughs> Bakalım, let's go.
Benimkiler attılar işte. Bir şey söyleyeceğim. Peki şöyle bir iddia var son dönemlerde. Bu doğru mu? Lil pqueen kafanıza sıkacağım. TikTok'a düştü mü? İnsanlar video çekiyor mu? Bana linki ulaştırır mısınız?
Ne demiş?
Benimle çıkar mısın, bu bir emir demiş.
Ha?
Ee, kusura bakma, yanlış kişiye geldiniz.
Niye?
Adım Fatih, adım Emir değil.
Geç düştü ama.
Ne yiyorsun oğlum?
Ne yiyorsun?
Patlıcan.
Hı?
Çok yeme oğlum. Patlıcan.
Hareketlere bak ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ben bu yani benim TikTok çektiğim çocuğa harbi gülüyorum bu arada yani gerçekten gülüyorum.
Ay dur, benim kısma geleceğim. Harbi gülüyorum diye. <laughs>
Yani ilk ilk videolarını izlediğimde gerçekten kahkaha atıyorum o çocuğun. Yapmadılar hani.
Evet.
Böyle normal TikTok izleyince falan şey
Efe Bey. <laughs> Efe Bey'in kısmı Efe Bey ilgilendiriyor. <laughs>
yapıyorlar yani. Hani ben ne izledim amına koyayım falan diyorlar ya. E öyle bir şey yapmadılar yani. Şey demediler. TikTok'u küfür etmediler. TikTok çekenleri sikeyim demediler yani. Bu da bir gelişme şu an ya, iyi. Efe Uygaç beğenmiş. Şimdi P Queen'i açacağım.
Hocam asla öyle bir şey demem.
pqueen izlemiş. Let's see.
Hani sarmıyor, sarmıyor. Oyun, oyun beni sarmıyor güzel kardeşim. Yok yok.
Beni de sarmıyor artık oyun ya.
Yok. Haz etmiyorum oyun oynamak.
Ben de. Artık sıktı ya.
Oynamıyorum yani oyun.
Hep aynı oyun.
Daha çok oturuyorum bu şekilde.
Beni ne zaman izleyeceksin abla peki?
Maske ve şapka Eylül Ekim seçme en komik TikTok videoları.
O benim. O benim. Maske şapka benim bu arada, haberiniz yoksa.
Bizim Twitch yayınında yaptıklarımızı TikTok'ta mı yapmaya başladılar? Tepki verebiliyor muyuz TikTok'ta?
Ya dünyama hoş geldin ya abla.
<laughs>
<laughs>
Dünyama hoş geldin. Hoş bulduk kral. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Sen de bizim dünyamıza hoş geldin. Ay bir şey söyleyeceğim, yukarıdaki kız çok güzel. Kim o? Var mı onun linki minki bir şeyi? Hı? Çok güzel. Çok güzelmiş yalnız. Çok güzelmiş. Kim o? Bayağı güzel biri. Bu ne Mehmet?
Mahmut Tuncer der, bu nedir lo? One, two, three, four. En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor.
Lan çıktı ya. Çıktı ki. <laughs> Bu şarkıyı teşekkürler. Süper olmuş. Sarıyor dinlerken sarıyor. İroni arkadaşlar. Yazık benimkiler de anlatıyorlar. Bu da yakında şarkı yapar kıpçı. Şarkı yapıp şarkı yapıp klip çıkarttık ya. Kocam çıkartmadık mı? Çıkarttım, bu şarkı ve klip değil mi? <laughs> Bu da bir şarkı ve klip. Allah Allah. Çok yalnızım aşkım, sohbet edelim mi? Hayır. Allah! Altında coşan biri mi var diye ödüm koptu. Kocam evde yok, sohbet edelim mi tatlım? Kocanıza sadık kalın. Sevgiler. Evet, biraz da toplum mühendisliği. Malakü. Sensin o. Q. Evet. Pardon.
Oynuyorum her gün C S G O.
Hadi kusura bakmayın.
Mahmut Tuncer der, bu nedir lo? One, two, three, four.
One, two, three, four. En sevdiğim kahraman Marvel'dan.
En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor. Oynuyorum her gün.
Ya ben daha ben daha altına giderim. Ben daha, ben daha altına giderim de. Hadi neyse. Hadi neyse, kendimi tutayım. Daha çok dalga ve troll geçerim.
Evet. O TikTok'a gülme zamanı geldi.
Dünyama hoş geldin ya. Daha video başlamadan ne başladı abi?
Olay ne abi? Olay ne burada? Ha, küçükleri oraya alıyorum, büyükler ileriye gidiyor. Ha. İyi işmiş dayı yani, bilmiyorum. Hani hop hop öldüreceğim dayı, ne yapıyorsun? Bir dikkat et lan.
Anlam veremedi şu an.
Hı.
Yo, bu benim gülüşüm böyle.
Üzüldüm abla, demek göremiyorsun ha. Üzüldüm ya.
Üzüldüm abi, demek ki göremiyorsun ha.
Üzüldüm bak. Neyse çocuk en azından yardımcı oluyor yani.
Of, çok iyi video ya.
Ben artık Ayşe'nin görmesini istiyorum gerçekten ya. Umarım inşallah bir gün görür.
Ha.
Ben gözlerimi ona vermeye karar verdim.
İnşallah kanka. Saçmaladın.
Oğlum bir kız
<laughs>
Saçmaladın.
Ben gene videosuna gülüyorum ya. Ve bak hep aynı yerlerde gülüyorum, dayanamıyorum. Saçmaladın. <laughs> Saçmaladın. Merak etmeyin, ben hep aynı yerlerinde gülerim. Ya çünkü komik geliyor. Çünkü çok komik geliyor şu an. Bak bir döngüye girdik fark ettiyseniz. Şu an artık böyle yani <laughs> kendi kendime kendimle konuşarak yanıma bir başkasını katık ederek kendim de gelerek video izliyorum artık, bu çok üst bir boyut.
Ha.
Bir gün görür. Ben gözlerimi ona vermeye karar verdim.
İnşallah kanka. Saçmaladın.
Oğlum bir kız için değer mi? Başka kız mı yok?
Saçmaladın.
Deli deli konuşma ya.
Gözünü verme.
Gün gelecek pişman olacaksın.
Saçmaladın kanka şu an, gözünü verme ha. Bak uyarıyorum seni, gözünü verme.
Ayşe'nin
<laughs>
Tanımıyorum. Gözlerine verdiğine değdi mi?
Allah kahretmesin ya. Kanka verdiğine değdi mi gözü?
Bu video her izlediğimde beni mahvediyor. Her izlediğimde.
Öleceğim gene, öleceğim bitti. Allah aşkına. Kenardaki hikaye o kadar kötü ki.
Delireceğim şimdi.
Ben bu hikayeyi yüz kez falan izledim artık. Video o kadar çok karşıma geldi ki.
Saçmaladın kanka.
Kanka gözünü verdiğine değdi mi kanka ya? <laughs> Gözünü ver, verdiğine değdi mi kanka?
<laughs>
Harbi benim kadın versiyon olur ha.
Atayım nerede gariplik var sanmıyorum.
<laughs> Ciddi diyorum ya.
Evleneceğim kızda olması gereken özellikler. Say bakayım abi. Zengin olması gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Kızın Rusyalı olmasa da olur da tamam abi. Dış görünüşü iyi olması lazım. Yani tercih meselesi tabii.
Şaka şaka.
Ya güldüm.
Ya çok iyi videolar ya, ya yemin ediyorum. Dünyanın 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 en iyi tepki kanalı ya. Maske ve şapka. Şaka şaka gül diye söyledim. <laughs>
Karşılıklı güleceğiz biz galiba böyle.
Sevdi ya, sevdi gibi ha.
Sevdim ya.
Gibi değil mi? Kime benzettiğimi söyleyeyim mi size?
Kim?
Aşırı derecede Tolunay Ören'e benziyor. Konuşma şekli.
Tolunay Ören'i tanımıyorum ya.
Bir bak bir bak, vallahi çok benziyorsun.
Ören'e benziyor bence.
Tanımıyorum, bakacağım. Kim olduğuna bakacağım.
Bakmamış.
Eşin ve çocukların mı? Annem babam. Kanka artık eşin çocuğun olmuş ya. Sen zaten kararını vermişsin yani. Çok belli, seçeceğin şey çok belli kanka.
Ya sağda ya video çok kötü.
Lan kafana niye sıktın? Kafana niye sıktın? Lan!
Nasıl bir şey bu ya?
Ne oldu?
İpan su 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 sum su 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 su.
Ya boş ver, kafa yersin abla. Kafa yersin, boş ver.
<laughs>
Mipan, yakakus, nam nam na, ananı s-
Mi pan yaka sus nam nam nam.
Ben doğru söyledim bu arada.
Kanka koyma, kapları kalmış.
Hala arkasındayım yani.
Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı, içme yaramaz. Kabı kaldı, içinde kabı kaldı, kabı kaldı.
Çıldırıyor lan.
Of!
Kanka ne yapıyorsun? Kanka çubuk kaldı. Çubuğu unuttun. Muz lan, kabını da unuttun. Muzun kabını da orada bıraktın. İçme oğlum, niye içiyorsun?
Oğlum iyi güldü lan videolara. Harbiden iyi güldü ha.
Baygın. Bak şimdi bir daha baygını geliyor.
Ha?
Baksana.
Aa öleceğim lan. <laughs> TikTok Allah aşkına.
<laughs> Çok iyi. Hala daha da gülüyorum, çok iyi.
Aha. TikTok'u böyle kullanın dedi. Lan demek ki biz bir şeyler başarmışız ha. TikTok'un aydınlık yüzüyüm lan galiba.
Evet.
Devam be.
Evet öyle. Sen TikTok'un maskeli yüzüsün, maske ve şapka.
Konuş be abla, konuş vallahi billahi.
Kabı kaldı, kabı kaldı, kabı kaldı.
<laughs> Niye bağırıyor işte, komik olması için ben gülüyorum.
Aynen ben de gülüyorum.
<laughs> Aynen ben de gülüyorum.
Gereksiz bir agresyonu var ya, o beni güldürüyor.
Olayım o.
Kusura bakma, yanlış kişiye geldiniz.
Niye?
Adım Fatih, adım Emir değil.
Ya bunu anlaması başta zor. Bu videoyu ilk kez falan izlemek lazım yani.
Ne oluyor?
Çünkü cümle zor yani.
Eğer bırak. Lan ne keyifli söylüyor çocuk, güle güle. <laughs> Yemin ediyorum keyiflendim ya. Böyle lan!
<laughs>
Yine üzüldüm çocuğa. <laughs> Bu çocuğu sürekli görüyorum bu çocuğu ya.
Ne kanka?
İyi güzel bak. Bir de.
Hadi gel Minecraft oynayalım.
<laughs> Ya, ne yapıyorsun abi?
Ne oluyor abi? Güzel.
Oğlum çünkü gülerken şöyle kitleniyor yani. Şöyle şey.
Evet evet evet.
<laughs> Ona kuduruyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Beğendi ya, beğendi yani.
Aa, bu da çok iyi Allah'ım.
Varis.
Poşet de var ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu niye peki?
En iyisi bu çubuğunu niye yiyorsunlar? Kapı kaldı.
Oğlum gülüş çok hoşuma gidiyor, bu ne ya? Yine yine kilitlendi bak şurada yine.
Öleceğim şimdi. Ay Allah'ım.
Abla TikTok böyle.
Kapı kaldı lan, kapı!
Evet kanka, güzel güzel temizlik ürünü. Fakat bana şunu açıklar mısın? Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani bunu nasıl yapmış olabilirsin yani? Bu açıklar.
Ben on kere falan gülüyorum.
Beğendi ya, beğendi.
Oy, beğendim evet.
Genel olarak beğendi ya.
Bir daha izledim, bir daha beğendim.
E güzel. Başarmışız demek
Hatta kendimi izlerken şimdi hem senin yaptığın şakalara güldüm hem kendi gülüşüme güldüm. Üstüne kenardan senin de verdiğin ee, reaction'lara gülerek.
bir şeyler yani. Efe Uygaç'lı pqueen de güldü ya.
Kendi YouTube kanalı değil mi?
pqueen hatta yani çok güldü ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok fazla güldü lan. Ne bileyim ben bu kadar eğlenmiyorum videolarımda ya. Ama sevindim ya valla. İyi oldu yani.
Oy.
Açmışlar, izlemişler, gülmüşler. Güldürebildiysek başarmışız bir şeyler yani. TikTok demek ki o kadar da kötü değilmiş kardeşim. Tamam mı dermişim. TikTok rezalet
Hayır. TikTok çok kötü. TikTok çok kötü. Ama sen sen değilsin. TikTok çok kötü. Yok, onda anlaşalım. TikTok kötü. Ama sen iyisin. Maske ve şapka. Bunu her zaman böyle kabullen. Bunu her zaman de ki TikTok kötü ama ben iyiyim. <laughs> Ay.
bu arada.
Şuraya bir çökelim ya. Bu adama gül Allah gül.
Sevindim ya, vallahi mutlu oldum.
Oy. Buraya bir gidelim.
Evet, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, beğenirseniz de mutlu edersiniz beni.
Ya hele ki bu böyle göndermeli TikTok denen bir muhabbet var. Bilmem ne. Just Chatting çok uzuyor ama. Göndermeli TikTok videoları var. Hiç biliyor musunuz? Göndermeli TikTok. TikTok'lar. Yani Cellat otuz altı ve Cemre Solmaz'ın kavgasından sonra birbirlerine göndermeli TikTok videoları. İyi dinleyin. <clears throat> Bunlar mesela bak bunlar yani bunlar
Hani ne bileyim sen öyle gülüyorsun ya.
bak
Namusuma akıl denge.
zaten biliyorsunuz TikTok şarkısı olabilmek için sesi ya o ses ya o ses ağıtlı mağıtlı göndermeli bir şey çekeceksem bu bu eğer ki diyelim ki işte hani daha böyle şey karizma marizma bir şeyler çekeceksen hadi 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 falan diye sesler. Biliyorsunuz o sesleri. Düşeriz bir daması bapsa düştüm mahpus damlarına. Oradaki sesten bahsediyorum. <laughs> Şu an size, şu an size sesleri öğretiyorum. Anladınız? Çınar hoş geldin.
Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun. Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Ims. İşte aga.
Benim kalabalıklara
Aga ben böyle videolara bitiyorum ya.